Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. YouTube üzerindeki izlenmeler üzerinden bazı sözler duydum.
Dalga mı abi?
Dalga geçmeye dalga geçmeye kalkmış bazı arkadaşlar.
Dalga mı?
Şimdi arkadaşlar çok özür dileyerek sevgili izleyenlerden şunu söylemek istiyorum. Sizin koyun güttüğünüz kadar benim çoban s**im var.
Hepinizin.
Ee, o yüzden ben hangi videoya kaç paraya ne kadar izlenme satın alınabileceğini, ne kadar beğenme satın alınabileceğini biliyorum. Biz Muhammed'in de e, bu yönde bir kararı vardı. Kesinlikle bot basmayacağız, izlenme ya da herhangi bir şey satın almayacağız. Biz zaten YouTube üzerinden yapmamız bunu tamamen bizim için bir arşiv olsun. Biz sosyal medya üzerinden ciddi anlamda izleniyoruz zaten. Sosyal medya hesaplarımız üzerinden. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz bu konuda ama böyle yani video yayınlanalı yedi dakika olmuş, bin iki yüz izlenme, on dört beğeni, dört yorum kalpli.
Burası Sakarya abi ya. Başlığı açtım falan yazmadığın sürece altı dakikada kimse izlenmez abi o kadar.
Hani bunun üzerinden yazılan dalga geçmeyin. Siz ne yapıyorsanız yapın. Bence altı dakikada Sakarya'da yerel, yani hiçbir şekilde ön plana çıkmayan, reklam parası bütçesi bile harcamamış videonun e, bu kadar hızlı izlence.
Hı hı.
Reklam parası demişken Instagram bizim ödememizi niye geri yap ödemiyoruz, ödemiyoruz kardeşim?
Instagram'ın bize borcu var ya.
Instagram bana borcu var arkadaşlar.
<laughs>
Evet, ben Instagram'dan alacaklıyım.